Şeytanın gemisine bindin mi, onu alır suyun dibine doğru götürmeye başlar. Boğuncaya kadar da bırakmaz. İyice boğup ezdikten sonra bırakır. Sonra da diyor ki şeytan, ben seni davet ettim sadece. Yani benim öyle bir zorlayıcı gücüm oldu mu sana diyor. Olmadı, ben davet ettim, sen sadece geldin diyor. Müminin başarısı münafığın aynı şeytanda olduğu gibi çok ağırına gider. Müminin güzelliği, sağlığı, sıhhati, başarısı, yeteneği, ataklığı.